Evet, Gönen 11. Tarım Hayvancılık Fuarı'ndaki stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Gezgin Tarım ve Hayvancılık standındayız. Hemen bakalım nereden geliyorlar, nasıl bir firma. Bizi izlemeye devam edin. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Turgut Gezgin.
Turgut Bey, nereden geliyoruz?
Çanakkale, Biga.
Firma hakkında biraz bilgi verir misiniz? Kaç yıllık firma, hangi ürünleri satıyorsunuz, nerelere hizmet veriyorsunuz?
20 yıllık firmayız. Hayvancılık adına çalışıyoruz. Hayvan besleme ürünlerimiz, hayvan destek ürünlerimiz, işletmelerimizin tamamen bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Hayvan yatağından tutun, yem katkıları, yalama kovaları, yalama taşları, hijyen ürünlerine kadar bütün ürünlerimiz mevcuttur. Hayvancılık adına hizmet veriyoruz. Kadar.
Fuar hakkında tabii ikinci gündeyiz daha ama görüşleriniz nasıl? Daha önceki fuarlara göre bu yılki ilgi alaka nasıl?
Ya güzel ama daha da iyi olabilir. Katılımcı sayısını arttırmak lazım. Dışarıdan çok daha büyük veya çok daha değişik hayvancılık ve tarım alanında bu firmalara önem verilmesi lazım. Bu fuarlar insanları bir yere topluyor, kucaklaştırıyor. Bir şeyler görülüyor, öğreniliyor. Bunlar önemli şeylerdir. İyidir fuarlar.
Anladığım kadarıyla siz konunun biraz tecrübeli ve bilgi sahibi birisiniz. Ülkemizin tarım sektöründe gelişimi sağlamak için bir fikriniz, bir düşünceniz var mı? Bugün itibariyle neler yapılması gerekir?
Valla siyasileri dinleyecek olursak yapılan hiçbir şey yok. Ama destek verilirse küçük aile işletmelerinden başlanır, büyük kombine işletmelere kadar her şey yola getirilebilir. Tarımda daha güzel destekler yapılabilir. Altyapısı düzenlenilebilir. Hayvancılık sektöründe çok daha güzel yerlere getirilebilir. Teşviklerle, desteklerle olur bunlar. İnsanları kendi haline bırakırsanız bir yerde batanaj yapar, kalırlar.
Peki, çok teşekkür
Maliyetler çok yüksek. Yem maliyetleri, gübre maliyetleri, mazot giderleri bunlar yüksek olduğu için insanlar tarıma veya hayvancılığa bakış açısını değiştiriyor. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.